Şimdi arkadaşlar, Almanya'ya geldiğinizde ulaşmak istediğiniz yere nasıl ulaşacaksınız? Bunu bir tarif edeyim. Burada bu şekilde bilet otomatları var. Biletinizi alıyorsunuz. Tabii ilk önce burada dil seçenekleri çıkıyor zaten. Bakın şu yukarıda Almanca bastığınız zaman da Türkçe, İspanyolca, İtalyanca, Fransızca, İngilizce, biz Türkçeyi seçiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Kalkış Planegg, varış seçiyorsun. Varış neresi? Flughafen. München Flug değil. Flug yani havalimanı Flughafen. Flughafen Frankfurt. Flughafen Düsseldorf. Flughafen München. Biz Münih'e gidiyoruz. München bakın. München Flughafen Terminal diyor. Münih Havalimanı diyor. Seçiyoruz. Seçtik. Şimdi sayfalar geliyor önümüze. Şimdi biz hangi banttayız? Ona da bakmamız lazım. Biz şu an bulunduğumuz terminal S6 terminal diye geçiyor. Ama ileri diyelim bakalım ne çıkıyormuş. Planegg'den kalkış havalimanına bugün saat 9, başlangıç 9.37, bir yetişkin ikinci sınıf bant kart yok demiş. Üzerinde seçilmedi, dönüş yolcusu seçilmedi diyor. Tekrar ileri diyoruz. İçerik yükleniyor. Şimdi burada size kalkış saatlerini söylüyor. Biraz sonra gelecek 9.48'de var. Bir saat sürüyor. 18 geçe var. 11.8'de. Yani bir saatlik yolculuk sürüyor. Buradan biletinizi seçiyorsunuz. Hangi saatte kalkmak istiyorsanız. Şu an saat kaç? Saate bir bakayım. Pardon. 9.38. Yani 10 dakika sonra gelecek. Seçimimi yapıyorum. İçerik yükleniyor. İlk geldiğim gün bayağı zorlanmıştım. Tek gidiş. Aslında bu internet üzerinden alınabiliyor. Ama karışıklık olmasın diye ben bunu alırım. Tek gidiş yapacağız. İşte tek seyir çocuk diyor. Diğer günlük kartlar var diyor. Biz 14.30 euro veriyoruz. Arkadaşlar bu bilet tek gidiş ama 5 saat boyunca geçerli. Örnek diyorum, şu şeyini göstereceğim size, mühürleme aparatını da göstereceğim. Bunu aldığınızda o mühürü vurdurduğunuz andan itibaren bu bilet 5 saat boyunca geçerli. Yani Münih'in ya işte bu tren hattı üzerinde her yere gidip gelebiliyorsunuz. Aktarmalarınızı onunla yapabiliyorsunuz. Hiç fark etmiyor. 14.30 diyorsun. Yah diyorsun.
Tamam. Hala ödenmesi gereken tutar. Okey diyorsun. Evet. Şimdi buradan şey istiyor. Ödeme bilgilerinizi. Kart artık. Ben kartla ödüyorum temassız. Okey. Çekti. Lütfen bekleyin diyor. Bilet basılıyor. 561 lira 21 kuruş çekti şu an. Türk TL parasıyla. Bunun bir de şu bilet. Sizin biletiniz bu. Bu da fişiniz. Onu da yanınızda tutun. Arkadaşlar biletleri burada mühürleme yerleri var. İşte bu şekilde alıyorsunuz. Hemen burada mühür etiketi var. Ok yönünü içeri yerleştirdiğiniz anda etiketliyor şu şekilde. Tabii sokabilirsek. Hop, tarihi vurdu. Bu şekilde şu an 5 saat boyunca, bu saatten itibaren 5 saat boyunca bu bilet benim Münih, Plenek, işte Frankfurt, ne bileyim oralar, o aralarda gidip gelmemi sağlıyor. Yani çekingeniz olmasın. Mesela çocuk kartı bastı. Bunları kontrol eden biletçiler var. Her yerde olmuyor. Bazı, yani karşılaşmayabilirsiniz. Ama cezası 60 euroymuş. O yüzden hiç gerek yok. Zaten tabloyu takip edebilirsiniz. Harita üzerinde gideceğiniz konum işaretlediğiniz zaman size zaten şey yapıyor. Biz S6'dan S1'e geçeceğiz. Şu an bir dakikası kalmış. Bir dakika sonra kendisi gelecek. S6 diye yazıyor zaten. Gayet rahat rahat ulaşım sağlayabiliyorsunuz. S6'dan S1'e aktaracağız kendimizi. Ve burada düğmelere basıyorsunuz arkadaşlar. Gerçi birisi bastı, açıldı. Bazen kendinize basmanız gerekebilir. İşte gelen de S8'miş, bizim değil. Biz bekleyeceğiz, rötar yedik. Evet, trenler burada biraz rötarlı çalışabiliyor arkadaşlar. Biraz buranın problemi öyleymiş herhalde. Bu S8 attı, biz S'e bineceğiz, S1'e bineceğiz. Çuf çuf lokomotif gelmedi. Bekleyeceğiz. Hayır, az önce olanı söyleyeyim. S6 trenindeydik. Alman bir vatandaş. Yani iş adamı gibi biri herhalde, tam anlayamadım ama. Dedi Flughafen next dedi. Ya dedim buradan gidiliyor hani. Evet, aktarma yapacağız. O da bavulumu gördüğü için bana söyledi. Evet dedim ya Flughafen. Abi indik. Yani ben burada bekliyorum, tamam, arkamı döndüm, adam gidiyor. Hadi şimdi Türkiye'deki gibi hu hu diyemiyorsun. Dilini de anlatamıyorsun. Yetişemedim de adama. Elimde bavullarım da var. Hızlıca gitti. Artık otobüse, umarım otobüse biner de gider, yoksa <laughs> adam uçağını kaçırabilir yani. Başımıza böyle tuhaf bir olay da geldi. Kötü oldu.
Gelen hat ne hattı? Bakalım. O bizle alakası yok. Adamı da yanlış yönlendirdik. Evet arkadaşlar. S1. S1 hat.
Vorsicht bei der Einfahrt.
Ya Entschuldigung. Umarım bu da sizin için faydalı bir bilgi olmuştur.